Efendim! Efendim çabuk gelin. Bir şey buldum. Efendim çabuk gelin. Çabuk gelin. Geldim. Geldim kameraman. Ne oldu? Bir şey mi buldun? Evet efendim. Bir şey buldum. Nereden göre tatını geldim. Bütün kamera kartı aç. Çabuk. Tamam efendim. Hemen kamera kartını açıyorum. Şuna bakın efendim. Oo, cama bak. Daha da iyisi bizim için çok daha iyi. Çintanlar gördüm ama geçmemişler. Buna bak, tam kırmızı. Efendim, bunu görmemişler. Ama sen büyük bir savaş olacak efendim. Büyük bir savaş olacak. Ondan sonra yeni bir titanımız var. Evet efendim. Doğru söylüyorsunuz. Ve gelişmiş.
Yani savcı olarak ne böyle bir görevin ne de aile işlerinize karışmaya hakkım var.
Artık yeni titanımız var.